दुआ करो बाबा अल्लाह भला करे।
Vallahi tarağı bir yıkattırsan abi sana zahmet ya.
Full, I'm full. Tara mı?
He. Yıkasan.
Bro, this tara clean. Clean.
Sopa orada.
Tara this clean.
Abim be.
Böyle
Ha, eyvallah, thank you, thank you. Şükriye, şükriye. Baksanıza. Keşke baştan yapsaydı abi ya. Abinin sakallar şekil ya.
Yani ne kazanmak istediğim. Kütletmeci dayılar gibi yapıyor yani.
Abi siyah noktalara geçti ya. Bu bir tık fazla değil mi ya?
Havlu var ya, felaket pis ya. Böyle bir pislik yok yani.
Şortum ıslandı.
Evet Ali, harbiden senin açılmış ha.
Ten rengim açıldı ha.
Açılmış.
Abim yaptı ya.
Yapıyor.